Kuluçka makinesinde kullandığımız viyoller standart olarak 54'lük, 54 yumurta viyolü alıyor. Fakat çevirme sistemi yaptığımız zaman birçok arkadaşımız bu 54'lük viyol yerine kaz yumurtası da koymak istiyor. Kaz viyolü de koymak istiyor. Fakat bu ölçülerde 31-38 ölçülerinde kaz viyolü maalesef yok. Kaz viyolleri dikdörtgen şeklinde biraz daha büyük oluyor. Bu çevirme sistemine sığmıyor. Şimdi biz de bu 54'lük viyolün olduğu çerçeveye sığacak şekilde kaz viyolü yapmayı göstereceğim. Bunun ölçüsü 31-38 idi. Aynı bunun taban genişliği gibi 31-38 şeklinde şu malzemeyi kullanacağız. Bu dekote, tabelacıların kullanmış olduğu dekote dediğimiz malzeme. Bunun 3 milimli, 4 milimli falan var. Şu 31-38. Şimdi yumurta viyolünden farklı olarak kaz viyolünün hazne ölçüleri yaklaşık 9,5'a 6 santim. Boyu 9,5, eni 6 santim civarında. Ben de bu viyolümüz denk gelecek şekilde 6.6,5'a 9,5 şeklinde bunu böldüm. Bu tabanımız olacak. Yine bu malzemelerin kenarlarını bölmelerini yapacağız. Bunu da gene yüksekliğini 5 santim civarında yükseklik yaptım. Önce bunları keseceğiz. Sonra bunları şu şekilde birbirinin içine buraya bölme yapacağız. Bu yüzden önce bunu bir keselim. İç haznenin duvarlarını yapabilmemiz için bize 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 31'lik, 38'lik, 1, 2, 3, 4, 5 tane de 31'lik kenar lazım. Bu kenarlarımızı kestik. Şimdi birbirine geçme yapabilmemiz için bunları tam geçme yerlerini işaretleyeceğiz. Çünkü tam bu geçen yerleri oyup birbirine oturtmamız lazım. Bunları dik bir şekilde yarıya kadar oyacağız hepsini.
Evet. Şimdi bunu birbirine geçirebilmemiz için ikisini de yarıya kadar, bu dekore kalınlığı kadar ikisini de oymamız lazım. Oyduktan sonra birbirine oturtacağız. Bunda en güzel spiralle çok daha rahat oluyor. Hepsini oyduğumuz zaman şu şekilde olacak. Birisi ters, birisi düz. Şöyle bu şekilde oturmuş olacak. Bu şekilde. Şimdi ben bunları komple bir keseyim. Daha sonra eklemesini göreceğiz. Oyma işlemlerimiz bitti. Şimdi bunları birbirine geçirdiğimiz zaman şunlar dik olanlar, bunlar yan olanlar şu şekilde. Yumurtaların daha rahat durabilmesi için üst kısımlarını şöyle biraz oval oymak istiyorum. Daha şöyle yaptığımız zaman, yani şuralarını şöyle oyarsak daha güzel olacak. Bunun da tam tersini üst tarafına, şuralarını oymamız gerekiyor şöyle. Sonra bu kalıp çıkarıp kestikten sonra bir daha göstereyim. Şimdi ben bu iki kenara birer tane kalıp çıkardım ve bunları çizdim. Şimdi bunları falçatayla oyacağız. Şimdi bütün kenarlarımızı oyduk, kestik. Bunları direkt geçirip raflarımızı yapabiliriz. Fakat bundan önce şu şekilde, bundan önce bunu yapıştırmadan evvel buralardan hava delikleri açmak istiyorum. Yani yumurtanın altının üstünden komple ısı ve nemin geçmesi için bütün haznelere ikişer adet şöyle hava deliği açacağım. Ondan sonra da montajına geçeceğiz.
Komple hava deliklerimizi deldik. Şimdi bu raflarımızı bir aralarına komple bir geçirelim. Mobilyacıların kullandığı hızlı yapıştırıcıyla çok sağlam bir şekilde yapıştırabiliyoruz. Önce hafif tutturacağım, sonra arkasından yapıştıracağım.
Evet, bölmelerimizi yapıştırdık. Bayağı sağlam oldu. Şimdi tabanımıza yapıştıracağız. Önce bir kenarını, sonra gövdeyi öbür tarafına yapıştıracağız. O yüzden şu kenarını önce bir yapıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi kaz viyolümüz oldu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 20 kaz yumurtası alacak. Ölçüsü de aynı tavuk viyollerinden 31-38 ölçülerinde olan yaptığımız çevirme sistemine bunu çıkarıp tekrar bunu koyup burada kaz yumurtasını çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi çok sağlam oldu. Bu şekilde kaz viyolü yapabilirsiniz.